Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün sattvik beslenme üzerine konuşacağız. Yogada nedir bu sattvik beslenme ve nasıl yapılır? Sattvik beslenme uyumlu beslenmedir. Hem bedenimizde, hem ruhumuzda, hem zihnimizde uyumu ortaya çıkaran beslenme şeklidir. Sattva demek aslında uyum demek kelime karşılığı olarak. Ve bu beslenme sayesinde hem yaşamla olan ilişkimiz çok uyumlu bir hale gelirken hem de bedenimizle olan ilişkimiz çok uyumlu bir hale geliyor. Sattvik beslenmenin amacı tamasik yiyeceklerden özellikle uzak durmaktır. Tamasik dediğimiz şey de karanlık duyguları, karanlık durumları ortaya çıkaran, karanlık nitelikleri ortaya çıkaran besinler. Örneğin savaşmak, kavga etmek, zarar vermek gibi. Bunlara tabii ki hayatımızın bir noktasında ihtiyacımız var. Çünkü bir şeyi yok etmek de tamasik bir eylemdir. Ve bir şey yok etmediğimiz sürece yeni bir şeyi başlatamayız. Ama bunları kararlı bir ölçüde tutabilmek için tamasik besinlerden olabildiğince uzak durmak faydalı. Sattvik beslenme etrafımızdaki her şeyle ilişkimizi çok yumuşak bir yere taşıyan bir beslenme. Yani başınıza ne geldiğinin önemi olmadan başınıza gelen her şeyi yumuşak bir şekilde karşılayıp onu sindirebilecek, onu anlamlandırabilecek, başınıza gelen olayla kalabilme gücünü ortaya çıkaran bir beslenme şekli. Hem de vücudunuzun çok hafiflediği, rahatladığı, sanki kendinizi tüy gibi hissetmeye başladığınız bir beslenme şekli. Bunun sebebi tamasik gıdalar vücudumuzda bir ağırlık ve bedenin içinde bir mücadele hali doğuruyor ve bu da bize tembellik olarak yansıyor, ağırlık olarak yansıyor. Sattvik gıdalarda ise bu tam tersi, bedenimizde bir uyum ortaya çıkarttığı için dışarıya olan etkisi de bir tüy gibi hafif hissetmek ve pamuk gibi yumuşacık olmak durumunu ortaya çıkartıyor. Hem bedeniniz güçlü hem de aynı zamanda olabildiğince sağlıklı ve yumuşak bir hale almaya başlıyor. Yani pamuk gibi oluyor tam anlamıyla. Bu yüzden sattvik beslenme hem zihinsel olarak tembelliği ortadan kaldırmak için, hem fiziksel olarak tembelliği ortadan kaldırmak için, hem de bedenimizin daha sağlıklı bir hal alabilmesi için oldukça önemli. Gelelim sattvik beslenmenin içinde neler var ve neler yok. Hayvansal gıdalar sattvik beslenmenin içinde yok. Aslında süt buna dahil değil. Süt sattvik beslenmenin içinde var. Çünkü pranası hem çok yüksek olan hem de sattvik bir gıda. Fakat günümüzde gerçek bir süt bulmak çok mümkün olmadığından şehir hayatında. Bu yüzden sattvik beslenmenin içine günümüzde satılan sütler aslında girmiyor. Bu sütler maalesef ki sattvik beslenme için uygun değil. Ancak gerçek bir sütten bahsediyorsak o zaman sattvik bir beslenmenin içinde sütü kullanabiliriz. Bu yüzden genel olarak ben sattvik beslenmede süt kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Süt kullanmak yerine yulaf sütü tercih edebilirsiniz, kaju sütü tercih edebilirsiniz. Aynı işi gören ve çok daha tüketmesi faydalı olan sütler. Bunun dışında hiçbir hayvansal gıda sattvik beslenmenin içinde yok. Balık yok, et yok, bildiğiniz hiçbir et ve hayvansal ürün bu beslenmenin içinde mevcut değil. Bunun yanı sıra mantar, Soğan ve sarımsak da sattvik beslenmenin içinde yok. Bunun sebebi ise bunlar çok antibiyotik etkisi gösteren gıdalar ve de vücudumuzdaki pranayı kesiyor. Yani vücudumuzdaki pranayı dağıtıyor, sekteye uğratıyor. Bundan dolayı mantar, soğan, sarımsak gibi gıdaları, antibiyotik etkisi yüksek olan gıdaları sadece sattvik beslenmenin içinde kendinizi kötü hissettiğinizde, hasta hissettiğinizde tüketebilirsiniz. Bunun dışında sağlıklıyken bunları tüketmemeniz oldukça faydalı. Biz yıllardır soğan, sarımsak yemeklerin içinde tüketmeyen insanlar birazcık bile olsa yemeğin içinde soğan varsa karnımız hemen şişmeye başlıyor, midemiz bulanmaya başlıyor, vücudumuz çok ciddi bir şekilde rahatsız oluyor. Yani yemeğin içinde sarımsak olduğunu bilip bilmememize gerek yok. Ufacık bir parça bile sarımsak yediğimizde çok ciddi bir tepki veriyor vücudumuz. Uzun süre sarımsak ve soğan tüketmediğinizde ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Çünkü düzenli tükettiğinizde vücudunuz buna karşı bir alışkanlık kazanıyor ve direnç kazanıyor ve anlamıyorsunuz size ne yaptığını. Ama bir süre bunu tüketmediğinizde vücudunuzun nasıl tepki verdiğini göreceksiniz. Sarımsak ve soğanın aslında ne kadar ağır gıdalar olduğunu fark edeceksiniz. Ama dediğim gibi kendinizi hasta ve kötü hissettiğiniz zamanlarda tüketebilirsiniz. Bunun dışında fermente yiyecekler ve içecekler yine sattvik beslenmenin içinde yok. Doğal olarak alkol de yok. Fermente gıdalar da yine aynı şekilde vücudumuzdaki prananın, enerjinin akışını ciddi şekilde bölüyor. Örneğin birçok kişi peyniri çok sever ama peyniri sabah kahvaltıda tüketmeyi bıraktığınızda ve belki altı ay, beş ay peynir tüketmedikten sonra peynir yediğinizde peynirin size hem kokusunun hem de tadının çok ağır geldiğini fark edeceksiniz. Yedikten sonra vücudunuzun ağırlaştığını fark edeceksiniz. Ben de yıllar önce sattvik beslenmiyordum ve o zamanlar, üniversite zamanlarımda vücudumda çok fazla sivilce oluşuyordu. Sırtımda sivilce oluşuyordu. Fakat ne zamanki sattvik beslenmeye geçtim, üç ay içinde vücudumdaki bütün sivilceler ortadan kalktı. Cildim pamuk gibi oldu ve vücudum sanki derimi değiştirmişim gibi yepyeni bir hale büründü. Bunun sebebi aslında yediğim birçok şeyin cildime ne kadar, bedenime ne kadar zarar verdiğini fark ettim. Ne kadar ağır geldiğini fark ettim. Birçoğumuz yediğimiz şeylerin bize ne kadar ağır geldiğini fark etmiyoruz ve bu yediklerimiz uyku düzenimizi bozuyor. Bazen geceleri uyanıyoruz veya zor uyuyoruz ve bunun yemeklerle de alakası var. Fakat yemekleri kesene kadar, yemekleri değiştirene kadar, yeme alışkanlığımızı değiştirene kadar bunu fark etmiyoruz. Bu yüzden sattvik beslenmeye geçtikten sonra hem cildinizin değişimini göreceksiniz, hem davranışlarınızın değişimini göreceksiniz, hem uyku düzeninizin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Yani aslında hayatınızda birçok alan çok ciddi şekilde değişecek. Çünkü beslenmek dediğimiz şey hayatımızın temeli, aldığımız yakıt, vücudumuzun içine bir yakıt alıyoruz. Ve vücudumuzun en iyi şekilde kullandığı yakıtı almadığımızda, vücudumuza zarar veren ya da çok faydalı olmayan yakıtlar aldığımızda doğal olarak bu makina, bu beden çok iyi bir şekilde çalışmıyor. Özellikle zihnimiz.
Sattvik beslendiğimizde düşüncelerimiz daha uyumlu düşüncelere dönüşüyor. Daha naif düşünmeye başlıyoruz. Daha anlayışlı düşünmeye başlıyoruz. Tamasik beslendiğimizde de tam tersi daha savaşçı, daha hakkını arayan, tuttuğunu koparan bir düşünce tarzı oluşmaya başlıyor. Bunun sebebi tamasik gıdaların bunu tetikliyor olması. Öbüründe ise, yani sattvik beslenmede ise hak arayan bir yerde olmuyoruz. Çünkü biliyoruz ki her şey bizim hakkımız ve her şey olması gerektiği gibi oluyor. Hak aranan bir şey değil, hak yaşanan bir şey. Bunun farkına varıyoruz ve mücadele etmek yerine tam tersi yaşanan her şeyin özünü ve güzelliğini görmek için ona yer bırakacak gücümüz oluşuyor. Gelelim sattvik beslenmenin içinde neler var? Hayvansal gıdaları çıkarttığımızda sanki geriye birçok kişi için pek bir şey kalmıyormuş gibi gelse de sattvik beslenme alanı aslında çok geniş. Sattvik beslenmenin içinde soğan ailesini çıkarttıktan sonra geriye kalan bütün sebzeler mevcut. Tahıllar, baklagiller, bunların hepsini sattvik beslenmenin içerisinde tüketebilirsiniz. Kuru yemişler, baharatlar ve aklınıza gelebilecek bütün meyveleri sattvik beslenmenin içerisinde tüketebilirsiniz. Aslında çok geniş bir besin yelpazesi var ve tüketmeye başladığınızda bunları keşfediyorsunuz. Birçok kişiye sebzeli yemekler sanki yetersizmiş gibi gelse de aslında oldukça yeterli. Hayatınızda sadece sattvik beslenmeyle çok ciddi bir enerji ortaya çıkarabilirsiniz. Ben sadece sattvik besleniyorum ve ortaya çıkan güç inanılmaz, muazzam bir güç ortaya çıkıyor bedenimden. Bunun sebebi ise aslında vücudumu yormayan, vücudumu aşağı çekmeyen şeyler yiyor olmak. Ne kadar hayvansal gıdalar çok yüksek oranda protein içeriyor ve vücudunuzu güçlendiriyormuş gibi algılansa da aslında pranik olarak enerjinizi rahatsız ettiği için tam tersi o verdiği gücü yeterince kullanamıyoruz. Çünkü vücudumuzdaki enerjiyi rahatsız ettiğinden dolayı bedenimiz rahatsız oluyor, zihnimiz rahatsız oluyor ve bundan dolayı uyumsuz bir enerjiyi kullanmaya çalışıyoruz devamlı olarak. Sattvik beslendiğimizde bütün bu bahsettiğim gıdalarla birlikte ise tam tersi bunlardan aldığımız enerjiyi o kadar iyi ortaya çıkartıyoruz, o kadar iyi bu enerjiyi bedenimizde kullanabiliyoruz ki enerjimiz çok yüksek oluyor ve gün içerisinde her şeye enerjimiz yetiyor. Sanki yaşadığımız süre uzamaya başlıyor ve her şeyden önemlisi modumuz sürekli yüksek oluyor ve etrafımızdaki yaşanan olaylardan dolayı enerjimiz düşmüyor. Tam tersi enerjimiz çok yüksek olduğu için yaşanan her şeyle de çok iyi bir ilişki kurmayı başarıyoruz ve öğreniyoruz. Bir de Türk toplumunda soğan sarımsakla yemek lezzetlendirilmeye çok alışık olduğu için insanlar sanki soğan ve sarımsak kullanmayınca yemekler lezzetsiz olacakmış gibi geliyor. Oysa Yüzlerce baharat var yemeğinizi lezzetlendirebileceğiniz ve bu baharatları kullanarak soğan ve sarımsağın verdiği tattan çok daha zengin tat ve doku yemeklerinize verebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Bu arada kahveler, çaylar sattvik beslenmede tüketilebilir dedim ama kahve oranının çok yüksek olmaması lazım. Yani günde bir bardak kahve sattvik beslenmede destekleyiciyken günde üç dört bardak kahve içiyorsanız bu rajasik nitelikleri çok fazla uyandıracağından dolayı sattvik beslenmede biraz uyumsuzluk ortaya çıkartabilir. Yani çok fazla tetiklenme hali ve uyarılma hali ortaya çıkarabilir. Bitki çaylarını ve normal çayı istediğiniz sıklıkla tüketebilirsiniz ama kahveyi bir, bir buçuk bardağın üzerine çıkartmamaya çalışın sattvik beslenmenin içerisinde. Sattvik beslenme ile ilgili bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoda eminim ki bu beslenme ile ilgili yeterince aklınıza bir fikir oluşmuştur. Nasıl yapacağınızla ilgili, nasıl sattvik beslenebileceğinizle ilgili. Dediğim gibi sattvik beslenme yaşam enerjinizi çok fazla yükselten, yaşam kalitenizi çok fazla yükselten bir beslenme şekli. Bir süre denediğinizde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ben ilk sattvik beslenmeye başladıktan sonra istesem bile tekrar eskisine dönemedim. Çünkü vücudunuz ve yaşamınız buna o kadar iyi entegre oluyor ki tekrar eski beslenme şeklinize geri dönemiyorsunuz. Çünkü yaşam kaliteniz bir kere yükseldiğinde eski yaşam kalitesi çok hoşunuza gitmeyen bir halde kalıyor. Bir süre deneyin. Hayatınıza nasıl etkisi olduğunu siz de kendiniz de göreceksiniz. Sattvik beslenme ile ilgili ek videolar paylaşmaya çalışacağım önümüzdeki günlerde. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Namaste.